Dağıldık artık. Bir daha toparlanamayız.
Doğrusu da buydu, olacağı da.
Herkes komutan olmak istiyor de.
Ya bu Nusret bizi hiçbir zaman ciddiye almadı ki. Liseli çocuk sanıyor hala bizi.
Bence onu o Berzan bozdu.
Yani menfaat canavarı Berzan'ın da pek yararı olmadığı kesin. Evet.
Semi ne oldu?
Bilmiyorum ya. Engelledim.
Ya sosyetik kız oğlum o. Hani bulur yeni birini, unutur seni.
Hastalıkmış oğlum bu ya.
Nasıl yani?
Yani böyle kafaya takma falan bir hastalıkmış yani.
Oğlum senin kaderinde bir acayip. Yani ya doktor denk geliyor <laughs> ya hasta.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Sonunda tenezzül ettin bizimle konuşmaya.
Ama sen abinle hala saygısızca konuşuyorsun.
Ben saygısız bir şey mi söyledim ya şu an?
Yok. Bakışların bile saygısız şu anda.
Arkadaşlar yapmayalım. İlişkiyi sürdüremedik. Bari ayrılığı güzel yapalım ha.
O ne ya öyle sevişmişiz gibi tövbe tövbe.
Senin de anlayacağın daha basit bir örnek vermek isterdim ama kusura bakma Necmi'ciğim.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Buyur.
E bir de say istersen.
O yüzden bakmadım ama para görmek her zaman hoşuma gider.
Otopark mı olacak?
Bizde kalacak.
Sizde mi kalacak? Nasıl yani?
Tenekeciden aldığımız paranın tamamı orada. Yani para sizde, otopark bizde. Madem ayrılıyoruz, ortaklıkta bitmeli. Yürütemeyiz zaten.
O zaman fabrika işine karışmayacaksınız.
Umrumuzda değil fabrika falan.
Pavyonu da bize verdi Kamuran.
Size mi verdi?
Zahir peki?
O zahir şerefsizi bizim problemimiz artık.
Fabrikayla ilgili ne yapacaksınız ki? Satılmış gitmiş.
O da bizim problemimiz. Bilin. Bilin de oralarda ayağıma dolanmayın artık.
Bir dakika, bir dakika.
Ayağıma dolanmayın derken biz şey miyiz yani?
Neyse arkadaşlar, şimdi herkes kendi yoluna, değil mi? Sonra görüşürüz gençler. Hadi bakalım.
Görüşmesek de olur Berzan.
Bakalım şansımız yaver giderse.
Cihan, şunu bil ki bütün bu olanlar ve bundan sonra olacak olanlar senin, sizin marifetiniz.
Formundasın ha bugün.
Ya bu Berzan var ya. Niye aldık oğlum biz bunu aramıza?